Selam, Kanka T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlenceli bir resimdeki Brainrot karakterini tahmin etmece oyunu oynayacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele olarak on altı güzel yorumu göstereceğim. Senin de yorumun videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Birinci soru. Bu da ne? Yolun ortasına birisi çaydanlık mı koymuş? Evet, bu Tung Tung'un kardeşi Tata Sahur.
Ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian misterius.
İkinci soru. Peki bu resimdeki karakteri de tahmin edebilir misin? Evet, bu da Bombombini Gusini, Crocodilo'nun kardeşi.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
Üçüncü soru. Bu da lastiğe tutunmuş bir orman kurbağası mı? Evet, bu da lastik kurbağa Boneka Ambalabu.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Peki senin favori karakterin hangisi? Tatata Sahur mu?
Ta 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 ta. Sahur.
Yoksa Bombombini Gusini mi?
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo. Bombombini Gusini.
Favori karakterim Tatata Sahur diyorsan beğen, Bombombini Gusini diyorsan abone ol. Dördüncü soru. Bunu da bil, sana helal olsun gerçekten. Evet, bu da Kabak Dev Trick Track Barabum.
Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Beşinci soru. Bu karakteri de tahmin edebilir misin? Evet, bu da Mafya Kunduz Bobrito Bandito.
Oi oi oi. Bobrito bondito? El bobrito gangsterito. Banditelli don Bobrelli.
Altıncı soru. Bu güzel kedi resmi hangi karakteri anımsatıyor? Evet, doğru. Bu Trulimero Trulicina, balık kedi.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina. Formaggio truli.
Peki sen bu iki emoji ile anlatılan karakteri tahmin edebilir misin?
Giraffa celeste. Viaggio agreste. Dans la lune tutta dorata. La giraffa saltava, molto incantata.
Yedinci soru. Bunu kolaylıkla bulursun bence. Güzel bir karakter.
Doğru. Bu sporcu portakal abimiz Udin Dindun.
Din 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 dun, ma din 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 dun merupakan sosok
Sekizinci soru. Bu balık ve sivrisinek kim olabilir ki? Evet, bu bataklık devi balık adam Trippi Troppi.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati, triplicando.
Karakterlerin yerlerini aklında tutmaya çalış. Tung tung sahur neredeydi hatırlıyor musun? Evet doğru. A şıkkında. Dokuzuncu soru. Bu karakteri de bilmeyen yoktur herhalde. Doğru. Bu dansöz ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccina.
Peki Cappuccino Assassino'lardan hangisi farklı? Evet, bunun gözleri yok. Onuncu soru. Bu sadece bir ağaç. Hangi karakter olabilir ki? Evet, bu ağaç dev brr brr patapim. Aynı zamanda da D J.
Brr, brr, patapim, pata, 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 patapim, pata, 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 patapim, pata, pata.
On birinci soru. Peki bu uçan timsah karakter kim sence? Evet, bu Bombardino Crocodilo. Bombombini Gusini'nin abisi.
Bombardiro crocodilo. Alligatore volante che vola e bombarda.
Peki iki resim arasındaki üç farkı da bulabilir misin? Evet, kırmızı içindeki yerler farklıydı. On ikinci soru. Sence bu karakterler de kim? Sadece bal ve tuz mu? Doğru. Bu Gararaman kardeşler. Aynı zamanda da güzel D J'lik yapıyorlar.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Peki senin favori D J'in hangisi? D J Gararaman mı?
Dung dung.
Yoksa D J Udin'in mu? Gararaman daha iyi diyorsan abone ol. Udin'in daha iyi diyorsan yorumlarda yaz. On üçüncü soru. Bu da ne? Sadece bir güvercin mi yoksa bir ajan mı?
Evet, bu ajan güvercin Spugiro Golubiro.
Spioniro Golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.
on dördüncü soru. Bu resimde hiçbir şey yok sanki. Yerde sadece bir sopa var. Evet, bu sahura uyandıran tung tung sahur.
Tung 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 sahur.
Buradaki problemi çözerek cevabı bulabilir misin? Evet, greyfurtlar iki narlar dört puandı. Cevap sekiz. on beşinci soru. Peki bu sokağın ortasında duran inek de neyin nesi? Evet, bu Satürn ineğimiz La Vacca Saturnita.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
Bu iki emoji ile anlatılan karakteri de bulursun bence.
Blueberrini, octopusinni, blup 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 octopussi.
on altıncı soru. Bu sadece bir fil resmi mi yoksa bir gizemi mi var? Evet, bu zamanı büken kaktüs Lirili Larila.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac.
Peki sana bir soru. Soru işaretiyle gizlenen yerde hangi nesne vardı hatırlıyor musun? Evet, burada bir saat gizliydi. on yedinci soru. Bu da ne? Bu sadece bir karides mi yoksa? Doğru, bu karides kedimiz Troppa Trippa.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati. Triplica.
on sekizinci soru. Bu da çok güzel bir karakter bence. Ya da sadece bir muz. Evet, bu karakterimiz Şimpanzini Banani'nin. Wow wow.
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 ucci, scimpa...
Peki bu gözlük ve bu koca ayak hangi karakter olabilir?
Uh, gangster futera criminalera, uh.
Bu da ne? Köpek balığı karaya mı vurmuş?
Doğru. Bu karakter Tralalero Tralala, ayakkabı seven balık. Peki iki resim arasındaki üç farkı da bulabilir misin? Evet, işte buralar farklıydı. Peki farklı olan Tralalero bunlardan hangisi? Evet, bu ayakkabılarını giymeyi unutmuş. Ya bu karakter kim? Sahilde duran bir kapibara mı? Doğru, bu Hindistan cevizi kapibara Burbaloni Lurilolli.
Burr baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Bu da ne? Birileri yolun ortasına buzdolabı mı koymuş? Oo, bu Frigo Camilo'ymuş, buz gibi devemiz.
Tra macchine e calore, lore, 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 lore.
Bu kunduz ve gondol hangi karakter olabilir ki?
El bobritto gondolietto. La Bobronni Gondoloni. La Bobronni Gondolonni. El Bobretto Gondolietto. El Bobrinni Gondolini. La Bobronni Gondolonni.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.